Abla, telefonun çalıyor odanda, duymuyor musun?
Efendim?
Mete abi arıyor. Şşt, sus. Bıraksana ya. Burada ne yapıyorsun? Hadi odana.
Vay, büyüdün de. Gel bakayım sen buraya.
Ya ne? Ya gıdıklamasana ya.
Şşt, bağırma, misafirimizi uyandıracaksın.
Her şeyi unuttum, bunu unutamadın.
Kaçma. Gel gıdıklayacağım birazcık ya, gel.
Öykü, neredesin? Uyuyor muydun yoksa uyandırdın mı?
Yok, ben telefonu duymamışım ya.
Mutlaka buluşmamız lazım seninle.
Neden?
Önemli bir konu, telefonda anlatamam.
Dün gece için tekrar özür dilerim Meral teyze.
Ay be çocuğum, kaçıncı özür bu? Önemli değil.
Öykü uyanmadı mı daha?
Aa, Öykü çoktan çıktı. Çok acil bir işim var dedi, bitirir bitirmez geleceğim dedi ama ne zaman bitirir, ne zaman gelir bilmiyorum.
Neymiş acil olan iş?
Mete abi aramıştı ya. Belki onunla ilgilidir. Ah! Ne vuruyorsun o ne masanın altından?
Kahvaltını et çocuğum, hadi.
Ben artık müsaadenizi isteyeyim.
Ya ama kahvaltını etmedim, bari çayını içseydin oğlum.
Yok, teşekkür ederim. Siz rahatsız olmayın.
Ne var ya? Söylenmeyecek değil, söylemeyelim.
Öykü ben Milano'ya gidiyorum. Artık orada yaşayacağım.
Neden?
Çünkü hayatımda yeni bir sayfa açmak istiyorum. Sıfırdan başlayacağım. Sen de benimle gelir misin?
Birlikte yeni bir hayata başlayalım Öykü. Belki de bu hafıza kaybı her şeyi silmen için bir işarettir. Her şeye yeniden başlaman için. Öykü, benimle Milano'ya gel. Hayallerinin şehrine.
Aç şunu.
Ben okulu da araştırdım. Her şey hazır. Senin hep gitmek istediğin okul. Ama Ayaz yüzünden gidemediğin okul. Bu senin ikinci şansın. Lütfen bunu değerlendir Öykü.
Mete, ben ne diyeceğim gerçekten bilmiyorum. Bu çok ani oldu. Bana en azından biraz zaman ver. Ben bir düşüneyim.
Tamam, tamam düşün ama şunu bil ki fazla vaktin yok. Biletler hazır. Vize, pasaport hepsi halloldu. Eğer benimle bu maceraya atılmak istiyorsan bu gece uçuyoruz. Öykü, şunu hiçbir zaman unutma. Dünyayı değiştiren insanlar hayallerinin peşinden gidenlerdir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.